Ay kızım yavaş gitsene biraz. Siyatiğim azdı, yürüyemiyorum işte. Ay şimdi ayağım tökezleyip düşeceğim ha.
Ay aman anne tamam yavaş gideceğim. Ama sen de biraz çabuk ol. Abim evden çıkmadan yakalamamız lazım diyorum sana.
Kızım evladım o daha uyanmamıştır bile. Bilmez misin ne uyuşuktur? Vallahi bir millet uyanır da o uyanmaz.
Evet anne çok haklısın. Evden çıkmadan aradım ama tenezzül edip telefonu bile açmadı beyefendi.
Biraz daha fazla uyuyayım diye telefonu fişten çekmiştir. Yani şu oğlanı hayırlısıyla bir evlendirsem de ben de rahata ersem artık. Of of of! Yani evladının mürüvvetini görmek için böyle at gibi koşturan kaç anne vardır acaba bu dünyada ha?
Ruhsar'la evlenmeden önce de öyle diyordun. Ne oldu sonunda anne? Ne oldu? Mürvetini göreceğim dedin, gününü gördün. Kadın geldi Mazhar'la evlendi, sonra da Mazhar'ı bizden soğutmaya çalıştı. Ama etme bulma dünyası demişler, abim ona da kalmadı işte.
Aa, sus kız, ölünün arkasından öyle konuşulmaz.
Ah, çağır yüzüne de söyleyeyim anne.
Ha.
Hem zamanında ben onun yüzüne de söylüyordum, yalan mı?
Tamam tamam tamam, sus sus. Yani inşallah Mazhar şu bulduğumuz kızı beğenir de evlenir. Hadi geç.
Sen bir yandan ben bir yandan bastırırsak bu iş olur anne. Hadi şimdi.
Tamam hadi hadi yürü yürü. Hı, tahmin ettiğim gibi çıkmamış.
Ay, şu evin haline bak anne. Kendisini dağıttığı yetmiyormuş gibi bir de evi dağıtmış.
Bu ev bildim bileli hep böyle dağınık. Ruhsar zamanında da böyleydi.
Evet haklısın valla. O kadın abimi de aynı kendisine benzetmiş. Hatırlıyorum da abim bekarken çoraplarını bile ütüleyip gardıroba asardı.
Abinin sesi değil mi bu?
Yok anne, bu abim olamaz. Bu olsa olsa Mazhar kılığına bürünmüş bir pancar motorudur.
Mazhar. Mazhar. Mazhar hadi kalk oğlum. Mazhar. Mazhar. Ay uyan artık Mazhar. Mazhar. Ay uyansana canım. Mazhar. Aa, uyan.
Ne dedi anne?
Daha çok erken, beni uyandırmayın dedi galiba.
Ha, ben anlayamadım da. İstersen uyuyan başka birini bulup getireyim, birbirlerinin dilinden daha iyi anlarlar belki.
Mazhar. Aa, kalkacaksan kalk artık.
Şimdi ne dedi anne?
Her zamanki metodu deneyin diyor herhalde.
Anlaşıldı. Evet, bir bardak soğuk suyu abimin petekli yüzeyine eşit miktarda döküyoruz. Bakalım ne olacak? Uyandırma tabakasına kadar inebilecek mi?
Sen İstanbul seni teslim Tayyip'i bulun.
Aa, siz miydiniz? Aa, aşk olsun yani. Uyandırmak için bir kere dürtüklemeniz yeterdi ya. Aa.
Ha, biz dürtük sayısında hata yapmışız. Bir defa yerine yanlışlıkla 10-15 defa dürtükledik. Demek ki o yüzden uyandıramamışız.
Hadi hadi kalk artık. Biz içeriği toplayana kadar sen de kendini toparla.
Hadi hadi hadi.
Hadi yürü anne.
Alo. He? Ne diyorsun kardeşim sen ya? Niye evinden alıyormuşum seni? Okul servisi miyim ben be?
Anlaşıldı anlaşıldı. Senin afyonun daha patlamamış. Benim ulan Müfit. Bu dünyadaki tek kanka.
Aa Müfit. Ne haber lan kanka?
Ya sorma. Benim araba tamirde de. İşe giderken beni de al diyecektim.
Ah, ne demek kanka, seni almayacağım da kimi alacağım? Aa, bana bak bana bak. Dün gece ne oldu biliyor musun? Bütün gece rüyamda Ruhsar'ı gördüm. Birlikte yemek yedik, içki içtik. Geç saatlere kadar birlikte olduk. O kadar gerçek gibiydi ki hayret edersin.
Senin popo açıkta kalmış anlaşılan. Havalar soğuk oğlum, dikkat et. Ha bana bak. Beni de bu soğuk havada fazla bekletmeden al, olur mu? Hadi eyvallah.
Kendi gitti ama resimleri kaldı yadigar. Artık bunların ortadan kalkması lazım anne.
Kaç kere dedim kaldır şu fotoğrafları diye. Ama dinlemiyor ki. Çerçeveleriyle eskiciye verse kaç mandal alırız acaba?
Bunları eskiciye gösterirsek adamın bütün mandalları bizim olur vallahi.
<laughs> Neden o?
Ay neden olacak canım? Adam ruhsarı görünce kaçmaya başlardı ondan. Şuna baksana. Dişi Frankenstein.
Ah ah. O cadaloz gelin mahvetti benim minik kuşumu. Ona da bize de az çektirmedi. Tövbe tövbe. Bak günah soktun işte gene beni.
Kolay gelsin.
Kolaysa başınıza gelsin. Şu hale bak. Rezalet olacak.
Firdevs, ver bakayım şunları bana.
Hı?
Hayret bir şey, hayret.
Ey, öbürünü de ver.
Al.
Canım benim. Nur içinde yatsın. Bana az çektirmedi ama aslında o iyi bir insandı.
Görüyor musun anne cadıyı? Zavallı abim mazohist yapmış.
İlk evlendiğimiz zamanlar ne kadar da mutluyduk.
İlk evlendiğimiz saatler desen galiba daha doğru olacak abi.
Şimdi hepsi tatlı birer hayal oldu.
Tatlıymış. Helvasına 4 kilo şeker koyduğumuz halde helvası bile tatlı olamadı. Hatta resmen acıydı bile.
Burada acı olan iki şey var sevgili görümcem. Biri sen, biri de annen.
Ah ah. Şu çocuğu hayırlısıyla bir baş göz edebilseydik gözüm arkada kalmazdı.
Sen hiç merak etme anne. Bu iş bu sefer olacak.
Yani ölünün arkasından konuşmak istemiyorum ama neydi o kadının adı? Ruhsar aman. Oğlumun gözünü nasıl da korkutmuş. Zavallı Mazhar. Yani nikah şekeri görse hortlak görmüş gibi bakıyor.
Pis cadı ne olacak?
Dün gece ne kadar da güzeldi. Ruhsar'la birlikte yemek yedik, içki içtik, dans ettik. Hatta daha ileri bile gittik. <laughs> Çok güzeldi. Hiç uyanmasam dedim. Sanki gerçek gibiydi. Yoksa gerçek miydi? Ha? Hadi be, salak Mazhar. Bu yaştan sonra ruhlara inanacak değilsin ya.
Bak abi, artık bu eve bir kadın elinin değmesi şart.
Sizinkiler değiyor ya işte. Hem de dört kadın eli birden. İki sende var, iki de annemde. Kaç etti? Dört.
Lafı değiştirme şimdi. Artık evlenmenin zamanı geldi diyorum sana.
Evlenmek mi? Gene mi aynı konu?
Aynı konuya sana gösterdiğimiz gelin adaylarından birisiyle evlenseydin başka başka konulardan da konuşabilirdik o zaman. Avrupa Birliği'nin için alınmadık, devletin içindeki çeteler falan filan.
Ama anne, Rus...
Aması maması yok. Bak, Ruhsar öleli epey bir zaman geçti. Yeniden evlenmen için hiçbir sakınca yok ki benim minik kuşum.
Annem haklı. Hatta sayısız faydası var.
Bak oğlum, biz Osmanlı soyundan geliyoruz. Soyumuz ta 5. Mahmud'a kadar dayanır. Ay dur bakayım, yoksa 4. Mahmud muydu? Ama neyse canım, hatırlayamadım şimdi. Ama soyumuzun devam etmesi için senin bir erkek çocuk sahibi olman ve soyadımızın mutlak surette devam etmesi gerekiyor.
Sana helal süt emmiş, elinden her iş gelen bir kız bulduk abi.
Ya kızın 10 parmağında 10 marifet var. Kızlar için açılan bütün kursları birincilikle bitirmiş.
Biçki dikiş kursu, yapma çiçek kursu, makreme kursu, biçki dikiş kursu.
Biçki dikiş kursunu iki kere saydın.
Biçki dikiş kursuna 2 kere gitmiş canım.
Çok iyi, çok terbiyeli bir kız. Konuşurken insanın yüzüne bakamıyor vallahi utancından.
Belki şaşıdır, belli olmasın diye bakmıyordur.
Terbiyesiz.
Bak abi, bence bu kızı kaçırma. Bu kız senin için mega kupon değerinde bir fırsat.
Ya istemiyorum. Aa, neden anlamak istemiyorsunuz? Evlenmek istemiyorum.
Aa, utanmıyor musun canım böyle annenle kız kardeşinin önünde? Bak evladım, önünde daha uzun yıllar var. Bu hayat böyle devam etmez. Daha yaşın genç, tek başına yaşanır mı hiç?
Anne sen daldın yine ha. Kaç kere söylemem gerekiyor? Evlenmiyorum. İstemiyorum ya.
Allah Allah, canım kızı bir kerecik gör. Belki çok beğenirsin. Belki yıldırım nikahıyla falan evlenmek istersin.
Ya canım bir kere görsen ne olur Allah aşkına abi. Sadece bir kere bakmanı istiyoruz senden.
Evet, onu istiyoruz.
Yani sen benden böyle bir şey istemiş olsan ben seni hiç kırmam. Hemen görürüm. Hatta göstermek istediğin biri varsa hemen göster yani.
Hadi benim minik kuşum, hadi hadi bir kerecik gör şu kızı. Hadi canım, hadi benim hatırım için hadi.
Hadi be abiciğim ne olur.
Tamam tamam tamam. Öf, göreceğim. Ama kesinlikle dışarıda buluşmam.
En son beni Ak Merkez'de bir kızla buluşturmuştunuz da el aleme rezil oldum. Kız maşallah bütün Ak Merkez'e gelen giden makas aldı ya. Allah'tan koç gibiyim de benden almaya cesaret edemediler.
Canım o kızı bize namuslu diye yutturmaya çalışmışlar. Aslında sağlam pabuç değilmiş.
Biz de sonradan öğrendik tabii. Nereden bilelim?
He, ben evlendikten sonra öğrenseydim nasıl olurdu? Boynuzlu bir Mazhar hoşunuza gider miydi?
Tamam canım tamam, o bizim hatamızdı. Yani aceleye gelmişti. Böyle doğru dürüst bir araştırma kovuşturma yapamamıştık. Hayır yani benim hastalığıma denk gelmişti de ondan. Ama bu kız için sana garanti belgesi bile verebilirim.
İyi tamam tamam, bu konuyu düşüneceğime söz veriyorum. Önümüzdeki 10 yıl içinde mutlaka bir cevap veririm.
Çok konuşma. Bu kızı hemen göreceksin, o kadar.
Anne Allah aşkına hangi devirde yaşıyoruz? Biriyle evleneceksen bile bunu kendim bulurum ben.
Allah Allah.
Hadi çabuk olun. Geç bıraktınız beni ya.
Sen uyurken düşünseydin geç kaldığını, deminden beri zor kaldın.
Uyumama bile karışıyor.
Şimdi biz hazırız, hadi çık bakalım.
Hadi çabuk olun.
Göreceksin bu defa.
Sen çok karışma.
Sus bakayım, sus, sus. Kardeşinle böyle konuşma, anladın mı?
Tamam, tamam.
Allah Allah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El